Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Korkmaz'ın yeni rengi olan, özellikleri aynı, sadece rengi farklı olan makinesiyle waffle yapacağız. İlk önce 4'e getiriyoruz ısımızı. Şu an makinamız ısınıyor. Isındıktan sonra waffle hamurumuz hazır. Biz önceden hazırladık. Her gün yaptığım bir tarif. Şimdi makinamızın ısınmasını bekliyoruz. Bu arada meyvelerimizi hazırladık. Waffle makinesi için kardeşime teşekkür ederim. Onun hediyesi. <laughs>
Afiyet olsun.
Sayende her gün waffle yiyip şişiyoruz.
Ablamdan en iyi böyle intikam alabilirim.
<laughs>
<laughs>
Bu rengi de çok seviyorum. Kahve makinamla, bıçaklarımla uyumlu oldu. Tamam, şimdi ısındı. Evet, dumanlar çıkıyor. Şöyle göz kararı döküyoruz. Gördüğünüz gibi şöyle bu kadar döküyorum ben. Bakalım taşacak mı, ne olacak? Bazen taşıyor. Tutturamayabiliyoruz. Şöyle bir bastırdım, bıraktım. Vallahi eşim yaparken sürekli bastırıyor. Ben bastırmıyorum. Böyle yapıyorum. Hadi bakalım taştı.
Olsun, yalarız sonra. <laughs>
Bu ışık sönünce pişmiş demektir. Hemen oluyor.
Güzel koktu.
Çok sıvı olunca daha ince oluyor. Ama hamuru böyle biraz daha şöyle göstereyim. Böyle olunca bir daha kalın oluyor. Waffle. Nasıl duman çıkıyor? Almak istiyorum şu an.
Göremiyorum.
Duman çıkıyor.
Piştiğinde ışığı mı sönüyor?
Evet. Aynen, tam sönmüştü.
Şimdi tam söndü.
Ben de kaldırdım, dayanamadım. Piştiğini anlıyor insan. Ay. Bayağı kalın kalın bir hamur oldu. Şimdi kardeşim yapsın sıradakini.
Ben hiç yapmadım. İlk defa yapacağım. Çok heyecanlıyım.
Aynen, hadi bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tamam, şu fazlalıkları şöyle alabiliyoruz kolayca. <laughs> Ama bunlar da güzel yenebilir. Kıtır kıtır.
Ben yerim.
Hamurun tarifi çok güzel. Nişasta kıtırlaştırıyor bu arada.
Hı. Biz çok Nutella yediğimiz için direkt devirebilirsiniz tabii.
Şöyle ses çıkarıyor, görüyorsunuz ki az sürmüşüm. Ama altına böyle delikli bir şey koyarsanız altı da çıtır olur. Şimdi altı buharlaştığı için yumuşuyor. Işık söndü. Bu arada tam olmuş bu.
Tam kıvamı olmuş.
Çok güzel olmuş. Bunu Nutella'yı sen sürmek ister misin?
Tabii ki.
Tamam.
Ay çok sürmüşüm ha.
Olsun, önemli değil.
<laughs>
<laughs> Lamban lütfen.
Sana tam bakmamışım, öğrenememişim senden. Ya da aç gözlüyüm, bilmiyorum.
Yok canım, bol Nutellalı olsun. Bol seviyorsan bol süreceksin.
Evet, bol severim.
Bol sevmezsen de fazlalığı alınıyor zaten.
Tüm kavanozu boşaltmadığım için şükür.
Önemli değil.
<laughs>
<laughs>
Aç gözlü bir kardeşin var. Ay tam istediğim gibi oldu Nutella'sı.
Aynen bak. Aynen, herkes kendi istediği gibi yapsın. Ne güzel.
Ay ne kadar tatlı.
Şimdi meyvelerini de koy madem.
Tamam. Ben bol muzlu az çilekli seviyorum.
Aynen, ben de aynı şekilde.
Kardeşiz galiba.
Kardeş olduğumuz nasıl da belli.
Hele ki o Nutella ile karışımın müthiş. <laughs>
<laughs> Uyumu.
Bu benim waffle'ım.
Aa, kapatmadık.
Aa, nasıl olur?
Waffle makinesini de kapatmayı unutmuyoruz tabii ki.
Abicim seni beklettiğim için özür dilerim. Fakat bunlar küçük dokunuşlar, önemli detaylar.
Tabii ki, tabii.
<laughs> Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah. Elin kapatıyor. Ben nereden? Ters açıdan mı çekiyorum? Tamam, önemli değil.
Allah beni top etmesin. Heyecanlandım.
Hı. Evet, oldu bence.
Şimdi de frambuazlı sosumuzu yapalım.
Biraz tırtıklı takılıyor. Zorlayacaksın ya. Tamam zorlayamadım.
Tamam.
Çalkalamamış mıydın açmadan? Hı. Tamam bırak bırak ben yapayım.
<laughs> Tamam yeter.
<laughs> Tamam.
Ben az frambuazlı severim.
Frambuazını yanda tek çizgi seviyorsun galiba.
<laughs> Aynen. Aynen öyle. Gerçekten bok gibi <laughs> yapmış.
Çok ayıp.
Buradan bakınca da hiçbir şeye benzemiyor.
Öyle denmez. Bu ucuna harbiden bir şey takılmış.
Frambuaz takılmış.
Neyse arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar, bugün de burnumuzu silelim. Yere de döktüm. <laughs>
Aferin ya. <laughs> Tam aferin Nagihan. Ne kadar seviyorsun?
Birazcık.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Ben de o kadar az.
Abla sana doğramadık. Ben doğrayıp geleyim.
Doğrarız ya. İstersen doğrarım. Üstten bile doğrarım elimle.
Ben doğrayayım.
Ne olacak? Ben öyle
Gerçekten hiç estetik düşkün değiliz.
hiç değilimdir.
Diyeceğim seninkinin şekli benimkinden güzel olacak. Çünkü ben çikolata sosunu bok gibi yaptım.
Bok gibi falan kullanmayalım lütfen. Sayfamda ben böyle şeyleri sevmiyorum ve çikolatayı dağıtmayın.
İstersem keserim. Edit yapan benim.
Bu benim stilim. Ben normalde hepten böyle yaptırıveriyorum.
Ama
Şöyle ortayı seviyorum.
moda programında da. Evet, şimdi geldik en calıcı noktası. Çikolata sosumuzu dökmeye.
Ama çikolata sosumuz az kaldı.
Umarım abla sen başarılı bir iş çıkarırsın.
Umarım.
Aa, işte bu.
Bir şey yapmadık ya. Sadece şöyle.
Ben de kalın yapsam iyiydi.
Aman sen de.
<laughs>
<laughs> Frambuaz uçuyordu.
Yalnız sanırım ekrana koyacak güzel bir waffle görüntümüz. <laughs>
Tata. Şimdi balkona koyup fotoğraflayabiliriz. Hangisi senin de? Şu tabii.
Çirkin olan. <laughs>
Hayır ya, genişten yaydı.
Ay dur, şu açıyı sevdim.
Bunu da
Oo.
Ve waffle'ımız burada bitmiştir. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. <laughs>